Hepinize merhabalar. Ben HasanEfeNC. Bu videoda güncel olarak Steal a Brainrot'ta çok güzel bir script göstereceğim. Açıklama linkten direkt olarak script'e ulaşabilirsiniz. Açıklama linkten gideceğiniz sitede farklı farklı şeylere de erişebilirsiniz. Farklı oyunların scriptlerine, exploitleri vesaire. Ben bu videoda Zeno kullanıyor olacağım. Siz dediğiniz exploit'i kullanabilirsiniz. Zeno'nun da videosu bu arada kanalda mevcut. Bilmiyorsanız gidip oradan kurabilirsiniz. Şimdi hemen Zeno'ya geçelim. Önce bir attack diyelim. Gördüğünüz gibi direkt attackledik. Script'i de şuradan çalıştıralım. Ve gördüğünüz gibi script geldi. Dediğim gibi açıklama linkten buna direkt olarak erişebilirsiniz. Roblox'u şöyle tam ekran yapabiliriz. Burada farklı farklı şeyler var. Script de devamlı güncelleniyor bu arada. Haberiniz olsun. Key'de yok. O yüzden zaten çekiyorum. Key'li scriptler bildiğiniz gibi kanalda olmuyor. Buradan auto buy yeri var. Buradan hayvanları otomatik olarak satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi enable auto buy falan diyor. Auto buy animals otomatik olarak hayvanları al diyor yani. Player kısmında speed boost var. Toggle'ı açarsanız bu şekilde daha hızlı koşabilirsiniz. Şunu kapatalım mesela. Jump boost'ta da aynı şekilde. Şuradan hangisi jump boost'u? Evet. Bu arada şu base kitleyelim abicim. Çünkü önceki videoda bunun çok cefasını çektim. Garip bir oyun yani. Evet, gördüğünüz gibi jump boost'u bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok aşırı şurada galiba oldu o. Yok, olmadı. Gördüğünüz gibi kullanabiliyorsunuz. Böyle yukarılara vesaire çıkabilirsiniz. Şunları bir tık yukarı alırsak daha iyi olur. Ne oldu abi? Connection, evet. Bir, bir, biraz internetimde sorun var. Anlamadığım şeyler yaşanıyor videoyu çekerken. Neyse, şu hemen tekrardan attackleyip execute'layalım bir script'i. Yani zaten attack'li galiba. Direkt execute'layalım. Tamam. Evet, buradan nerede kalmıştık? Şuradan Ant Trap'te Ant Trap ne işe yarıyor? Şuraya mı geçebileceğiz? Bilmiyorum. Göreceğiz şimdi. Mesela yok ya, öyle bir şey yokmuş. Bu Ant Trap ne işe yarıyor bilmiyorum. Açıkçası oyunda böyle derinlemesine bir bağım yok. O yüzden beni mazur görün. Biliyorsanız Trap'in ne olduğunu burada kullanın. Float da şu şekilde. Gördüğünüz gibi uçmanıza yarıyor yani. Buna tam uçma denmez ama oyunda uçma koruması olduğundan bu şekilde oluyor. Infinity Jump'ta sonsuz zıplama ama bu oyunda bunu fixlemişler diye biliyorum. Yok, gidebiliyoruz aslında. Çünkü aynen şurada yazıyor, God modu da include'luyor yani God mod da dahil olduğundan buna ölmüyorsunuz. Evet, Stealer helped patch diyor. Yani bu fixlenmiş diyor. Gördüğünüz gibi bu fixlenmiş, bunu geçiyoruz. Instant Steal'da bu daha beta'daymış ama bu internetle gerçekten çok hiç iyi bir ilişkim yok ya bugün. Kafayı yiyeceğim yani, neyse. Göstereceğim ama yani videoyu çekeceğim artık. HasanEfeNC video çekiyoruz yani. O yüzden bunu yapacağız.
Şimdi evet, şuradan. Bu galiba ben oyuna girmeye çalışırken çok kez oyunu tuşuna tıkladım. Roblox'ta herhalde ondan oldu. Stealer kısmında float to base var. Yani birisi sizin base'inizi bir şeyler çalmaya başladı diyelim. Şöyle direkt buraya gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir kere toggle'a basınca sonrakinde off'luyor. Yani bunu base'inize gitmek istediğiniz zaman şuraya koyup açabilirsiniz. Visuals'ta da E S P'ler mevcut. E S P name, E S P timer base, E S P players diyor. Bakın highlightladı gördüğünüz gibi. Kimin nerede olduğunu bu şekilde görebiliyorsunuz. Animals'ları da şu şekilde bakın. Bütün hayvan çeşitlerini, yani şu brain rot çeşitlerini. Buradan mesela şunu seçtiniz falan. Bunlar geldiğinde E S P'lenmiş şekilde gözükecek. Siz de gidip o şekilde alabileceksiniz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü şeyler var. Mesela Nubini Pizzanini Brainrot'unu buradan gördüğünüz gibi gösterdi. Mesela başka bir şeyler de eklemişim az önce. Lirili Larila'yı da burada ekledi falan filan. Bu şekilde bunları kullanabilirsiniz. Şöyle şuradan kaldıralım. E S P'leri de kaldıralım. Ha, Timer Base de bu arada şu işe yarıyor. Mesela şuradaki arkadaşın base'in timer'ının bitmesine mesela kırk üç saniye kalmış. İşte yirmi saniye kalmış gibi. Bizim base kilitli değil bu arada ama bende çok da bir şey kalmamış galiba. Zaten yan hesabımız onunla. Evet. Bu şekilde başka da bir şey. Ha, Autobuy var. Autobuy Animals'larda da bakın burada istediğiniz, yani almasını istediğiniz şeyleri seçiyorsunuz. Şu brain rotları. Mesela biz şunu ya da neyse, mesela Trippi Troppi'yi seçelim bir bulabilirsem o gitmeden. Ha, mesela buna bastık. Enable Autobuy derseniz de bunu otomatik olarak alacak. Bu şekilde bunları alabilirsiniz de benimki gitti galiba, gelmedi değil mi? Yetişemedik ona. Neyse, bunları biraz önceden yaparsanız daha iyi olur. Buradan seçtiğiniz hayvanları geldiği gibi alabilir. Yani nadir hayvanlar oluyor bildiğim kadarıyla oyunda. Bunları da bu şekilde alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Başka da göstereceğim bir şey bu Moon Hub'da yok. Bu arada dilerseniz açıklamadaki linkten direkt web sitesine gidip admin script'e de erişebilirsiniz. Yani buna ek olarak admin script ile oyunda admin şeylerini de kullanabilirsiniz. Bunu hemen nasıl yapacağınızı göstereyim. Buradan hasanefenc nokta com sitesine gidiyoruz. Bunu bütün oyun scriptleri için de yapabilirsiniz bu arada. Şöyle bir kez tıkladığınızda bir pop-up açılacak. Sonra şuraya yazıyoruz ki admin diye. Tamam, mesela burada biri böyle bir şey atmış, biri böyle bir şey atmış falan filan. Bu arada buraya sadece ben ve yetkili arkadaşlar script atıyor. Dolayısıyla bütün scriptler güvenli. Ve direkt tıklayıp dınk diye script'e erişebilirsiniz. Hiçbir işte recognize vesaire böyle şeyler yok. Şimdi buradan Şuraya gidelim. Gördüğünüz gibi böyle pop-up'lar açılabilir. Bunları kapatabilirsiniz. Bunu ben atmışım zaten. Script tiny U R L dedi. Buna tıkladık. Burada HasanEfeNC Blogspot attı. Burada tabi bu arada reklam engellinizi kapatmanız gerekiyor. Kapattıktan sonra şurada gördüğünüz script'i kopyalayıp executörünüze yapıştırıp kullanabilirsiniz. Bu şekilde scriptleri kullanabilirsiniz. Eğer script kullanmayı bilmiyorsanız bu arada zaten önceki videolarda exploit videolarına da bakabilirsiniz. Başka da burada değineceğim bir şey yok. Ha bu arada bu Zeno'nun yeni uyayı. Yani bunu videosunu çekerim bununla ama çok da gerekli bir şey, zaten aynı sürüm. Önceki videodaki Zeno'yla. Sadece farklı bir görünüş katmış. Böyle bir şey yani. Ayarlarında farklı şeyler var vesaire vesaire. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada bu scriptlerin devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara hangi videoyu istediğinizi vesaire yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bu kanalda artık biraz önem vermeye çalışacağım yani. Günlük video işi bakıyoruz işte. Şu an günlük video var yani ama tamamen olabilir mi bilmiyorum. Dediğim gibi Discord'da da bu arada gelmeyi unutmayın. Burası efsane bir yer yani zaten. Türkiye'nin en büyük şey yeri yani. Gelip burada sohbet vesaire edebilirsiniz falan filan bir şeyler yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.